La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la.
Yavuz, ne yapıyorsun?
Merhaba Eylül.
Merhaba.
Oradan ne yapıyor gibi gözüküyorum ben?
Saçmalıyor gibi gözüküyorsun.
Yazık. Yazıklar olsun. Hadi beni anlamıyorsun. Onu geçtim ama sanattan anlamamam beni çok üzdü, şaşırttı. Şaşırtmadı da ürktüm. Niye ürktüm? Çünkü sen bir eğitim neferisin sözde ve anlamadın.
Ya Yavuz, bu yaptığın şey sanatla ne alakası var? At mı şu?
At mı mı?
At.
Martı o ya.
Mar.
Atla martının ne alakası var? Onu da mı ayırt edemiyorsun? Tam bakmasa bitmedi bu resim. Bitmeyen resme bakılmaz. Bakma resme.
Ya inan hiç etkileyici değil.
Bitmedi.
Yani hiç etkilenmedim. Boşuna uğraşma.
Sen etki.
Evet.
Seninle ne alakası var durumun? Dünya bir tek senin etrafında mı dönüyor arkadaş? Bu ne egoymuş maşallah be. Bu nasıl bir egoymuş ya? Ben sanatçıyım, bu kadar ego yok bende. Bak.
Ego ile ne alakası var ya? Yani şimdi sen sabahleyin uyandın.
Sabahleyin.
Sabahleyin.
Leyin?
Sabah uyandın böyle içinde bir resim aşkıyla ve kendini böyle sahillere attın, öyle mi?
Evet. İçimdeki ressama dur diyemiyorum. Ne yapabilirim Canikom?
Ama belki ona resim yapmayı öğretebilirsin.
Kime?
İçindeki ressama. Yani en azından boşuna vakit kaybetmemiş olursun. Şu çizdiği buluta bak ya. Hey Allah'ım.
Bulut ne ya? Bulut ne? Uçak o. Uçak o. Uçak giderken uçağı nasıl çizeyim? Öyle çizerim ancak işte. Giderken uçak çizebilen adam getir bana o zaman. Ah, lanet gelsin.